Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dört kişilik oyun oynuyoruz.
Ama arkadaşlar biz üç kişiyiz.
Evet, dört kişilik oyun oynuyoruz.
Arkadaşlar ninja oyunu çekelim.
üç kişilik. Ar- Bence arkadaşlar önce kim seçsin, ben seçeyim. Ninja tabii ki. Şaka lan.
Ben de onu seçerim.
Ben futbol arkadaşlar.
Ya.
üç kişilik.
Nasıl
Oo, Canberk çekme. Oo, arkadaşlar biz Yunus'la ikimiz. Ya, aa biz kendi kalemizi mi yaptık? Bizim kalemiz nerede lan?
Bizim, bizim kale orası.
Ya bilmiyordum, ben mi attım? Arkadaşlar aga gol at bana ne? Canberk çok büyük arkadaşlar. Ya Canberk.
Kim lan benim ben?
Arkadaşlar ben sarı kafalıyım. Bilmiyorum lan ben.
Ben sana gol attım kanka.
Eyvallah ya. Arkadaşlar ben kız mıyım ya? Ben kız olmuşum. Ya abi bizim kalemiz
Burası bizim kale.
Ay orası bizim kale.
Arkadaşlar biz oynamayı sanırım bilmiyoruz. Canberk ne yapıyorsun? Dev olmuşsun orada ortada.
Adamın burada.
Ah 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 ah. Aga at at bana at, pas at pas. Pas. Aga Canberk'e atma dedik.
Allah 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 Allah.
Allahu Ekber ya.
Sıfır ya.
Aga arkadaşlar bu oyun çok... Niye ben bunu seçtim?
Allah Allah Allah.
Hadi. Hadi sizin için kaleye girmem.
Atacağım ben. O golü atacağım Canberk sana.
Yok yok onlar kanka çekin.
Dur aga atayım. Ya mükemmel. Canberk arkadaşlar çok iyi oynuyor ya. Ne var ya Canberk? Kulağımızlar oldu. Arkadaşlar birazcık sesini kısalım.
Kalesine dolaşıyorlar.
Yine kendi kalemize gol atıyoruz.
Ya.
Arkadaşlar çok sevindim.
Bir tane sıra kanka.
Arkadaşlar ya Canberk yendi ama olmaz, sayılmıyor. Ninja oyunu üç kişilik. Ben yeşilim arkadaşlar.
Ben de mavi.
Ben de kırmızı.
Allah öl.
Ben anladım. Bekle.
Ben bunda iyiyim.
Ben bunda çok iyiyim.
Ben de. Bıçakları atarım. Kafa on numara numara gel.
Hadi yapamadım.
Cebimde para mara biter yavaş ol.
Of kestim ben. Ben kestim ben kazandım.
Ben birim.
Ben de birim.
Yunus da bir. Aa, ikimiz kazandık.
Canberk sıfırsın. <laughs>
<laughs> Canberk'te sıra.
Sen de seç.
İstediğini seç.
Ha şuraya kadar gidebiliyorum. Başka gidemiyorum.
Ne?
Dur, neyi seçtin? Dur.
Sen seçme kanka.
Elim değdi arkadaşlar.
Aa ben paslı oyunu seçeceğim.
Allah, hangi harita, hangi?
Hayır seçeceğim. Şunu, al, şunu alma, şunu alma.
Hangi?
Şunu alma tamam mı?
Sakın şunu alma bak.
Neden?
Hayır bunu alma. Hayır.
Ya hayır ya.
Hayır.
Ben yeşilim. Yunus mavi.
Ben kırmızıyım arkadaşlar.
Yok oğlum ben hangi rengim lan? Niye gitmiyor bu?
Oğlum Canberk, bunu aldığın için pişman olacaksın şimdi. Yeneyim de gör.
Sıçacağım ağzına Emre bak.
<laughs> Ben Aa, ezikler.
Ay bu nasıl bir oyun oğlum, ben anlamadım ki. Benim direksiyon dönmüyor.
Benim de.
Ya.
Ya.
Kazandım.
Daha var, daha var, uyan. Ya akşam oldu ya. Canberk daha uyuyor musun sen? Daha var ya. Bir olduk üçe kadar.
En baştan başladık bence ya. Saçma sapan bir oyun oldu.
Arkadaşlar ben bunu istemiyordum.
Arkadaşlar ben öndeyim. Yunus.
Arkadaşlar ben bu oyunu tam anlayamadım ki. Emir oyunu demek çok oynadı. Ondan anlıyorum.
Arkadaşlar yanlış da elim değdi benim.
Aa, kafam karıştı bir abi ya.
Ben daha şuradan geçemedim.
He, iyi ki geçtim. İki saat oradayım. Ya abi engele takılma. Aa, ya.
İki oldum arkadaşlar ben. İki.
Ben daha bir. Daha gidemedim ben.
Ben iki.
Ben kazandım.
Oğlum Emir ben ama var en baştan başladım ben anlardım. Şimdi ben de Emir Emir sende yine sıra kanka.
Arkadaşlar ben üç oldum ama.
Ananı avradı.
Yine Yunus bastı, Yunus bastı. Arkadaşlar ben yine bir öndeyim.
Emir en baştan kanka. Hepiniz bırakın. Hadi biriniz demek bu sefer sen kazan hadi. Bu sefer sen kazan. Emir bırak kanka, Canan kazansın bu sefer. Ama sonra hayır kanka Canan kazansın hadi.
Ben kazanayım hemen ya. Hayır, kazanmak ben kazanacağım, ben anlamam.
O zaman ben de bok gibi girelim aranıza hep.
Arkadaşlar Yunus oynamayı bilmiyor. Yunus.
Aa, direksiyon dönmüyor. Allah canım direksiyon dönmüyor benim ya. Çok sert dönüyor.
Hala çekin çocuklar oynayalım. Hala çekin çocuklar oynayalım. Hala çekin çocuklar drift atalım.
Ben de geldim. Aa ben kazandım.
Hala çekin çocuklar drift atalım.
Ben bu oyunu anladım arkadaşlar galiba.
Hala çekin çocuklar oyun oynayalım. Arkadaşlar Canberk'le halay atalım bize de halay çekelim. Halay çekin çocuklar drift atalım. Abi takıldım ben burada, öldüm. Ölüyorum, ölüyorum, takıldım.
Korku çıktı ben geldim.
Oyun baga girdi. Kafayı yiyor arabamız.
Aa araba. Araba tadı. Araba.
Yeşil kim?
Ve ben yeşilim ve bu oyunu kazanan benim.
Yeşil mi? Çüş.
Arkadaşlar Canberk'le biz ikiyiz. Yunus ise bir sanırım.
Oğlum sen yanıma getirmek mi benim?
A abi ben şu an kazanacağım. Yunus arkamda hemen yenebilir.
Emir ağzına Emir ya bir oğlum bunu da ben kazanayım hiç ben de ben bir oynamam ya. Oğlum Emir ya sıçacağım
Ben kazan.
Ben kazandım.
sen sen oynan amına koyayım ya.
Basmayın. Sıra kimde?
Ben de sıra şimdi.
Emir'de,
Hayır
Bende
Emir'de.
Emir seçti ya bir daha oynadık ya.
bende. Ben seçtim, Yunus seçti, sen seçtin, sıra bende.
Ben şimdi aynı sıra. Hayır sen seçtin ya şimdi. Araba oyunu seçtin ya iki kere oynadık ya.
Ya hayır. Hayır Canberk. Ee, ben seçmiştim iki kere.
Aynen ya oğlum anlamadın mı? Ben şimdi hangisini oynasam? Ama ben ne oynadım lan? Bununla çık.
Dur ne, çıktım.
Şunu.
Yine mi o?
Hayır başka bu. Aa yok aynıymış lan ben bunu anlamadım.
Ben <laughs> sumo olmasın.
O zaman
Aga sakın şunu seçme. Ben bunda çok kötüyüm şunda.
şunu seçeceğim lan. Ben şunu seçsem mi?
<laughs> Hayır.
Ben bu oyunu çok iyi biliyorum ya da ben bunu seçeceğim.
Sumo seçtim.
Ben bunu oynayabiliyorum kanka. Buna götüne şey yapıyorum. Ananı
Gelin lan.
siktir git ya.
Halay çekin çocuklar, oyun oynayalım.
Aa, amına koyayım çıkarttı. Ha çizgiden kim çıkartsa yanıyor.
Halay çekin.
Ananı ben çıktım hadi.
Ben üçüm lan. Hayırdır lan? Yine oynayalım hadi.
Ay canlar kazandı bu sefer sıçtık.
Arkadaşlar Canberk.
Amına koyayım ben çıktım.
Ben kazandım.
Canberk git canım.
Aa ben kazandım. Bir oldum.
Gel lan Yunus.
Benim oyuna ne oldu?
Yunus musun musun musun? Yosun musun posun musun?
Canlar hayır. Canlar şey yaptı.
Bana ne?
Hak ettin bunu sen.
Arkadaşlar bir video durduruyoruz. Evet arkadaşlar daha demin şey vardı.
Benimkine mi geldi? Hayır dur bana bak bir. Bana bak. Benimki.
Arkadaşlar, ve arkadaşlar geri dönelim arkadaşlar. Ben de sıra artık.
Acamet çarpmadı.
Ha ben de ben tank seçiyorum. Tank her zaman. Hangi map olsun bu. Ben yeşilim her zaman söyleyeyim.
Ben her zaman gibi kırmızıyım.
Siktirin gidin ya. Ha siktir gidin, siktir gidin, siktir gidin, siktir gidin, siktir. Ben can...
Ooo can.
Ben patlattım.
Hayırdır lan Yunus?
Siktir git lan Emir. Siktir git lan kardeşim.
Hayır gitmem.
Siktir git. Aa ne oldu ya Hulk?
Yine lan. Yine lan. Bitiyor. Arkadaşlar o Yunus'tan ben hemen Yunus'u öldürüyorum. Hemen.
Siktir git canım şuradan döverim ha bak.
Ben yeşilim ben.
Çocuk. Kaşınma kardeş.
<laughs> Ya aga ya.
Aa öldürdüm kanka siz.
Ben de size.
Canberk'te sıra. Bu da son el olsun sonra.
Ben yine oyunu seçeceğim. Aa ben de şunu seçeceğim. Ay ben bunu seçeceğim.
Arkadaşlar. Ya o benden kötü. Kupa mı? Kupa değil. Aga kupa yok, kupa yok.
Kupa seç oğlum.
Kupa seçme.
Kupa seçince ne oldu ki?
Ben yanlış seçtim.
Ne seçecek?
Uf yarış arabası var. Oğlum ben direkt şunu seçeceğim puzzle'ı.
Hmm. Ve hangi harita?
Oha şu daha önce. Oh.
Sekizli olanı seçme. Onda birazcık kötü olabilir.
Bu sıfır, bu galiba beş, bu da sekiz yani.
Yo bu sekizli. Ya oğlum bu e, ters bir şey böyle ya.
Aynen. Buna ya anasını avradını.
Basın, basılı tutun. Ya Yunus önde ya. Ben öndeyim. Yunus beni geçemiyor ki.
Ya kazandım.
Ya.
Ben hangi rengim lan ben mavi.
Mavisin mavi.
Ben araba niye gitmiyor? Sıçacağım ha. Emir hile yapma amına koyarım ha
<laughs>
Ay çaldım.
sana.
Yunus beni geçemiyor ki. La la la.
Gel.
Canberk geçiyor.
Aa,
Ben kazandım. Yine lan yine yine.
Hayır Canberk şimdi. Ama yine mi oynayalım?
Canberk seçti.
Bir kere daha bunu oynayalım, bekle.
O değil o değil o değil.
Bir kere daha oynayalım mesela.
Arkadaşlar bir dakika şuydu.
On bir kere daha oynayalım. Ben seni geçeceğim ama.
Arkadaşlar çok istediğiniz.
Bekle, bekle. Hayır Canberk. Emir oradan çık kanka ya.
Hayır çıkamayız. Yunus'cum ben önde olacağım.
Ben öndeyim.
Oğlum benim araba yavaş gidiyor ya. Sikeceğim ya.
Ya Canberk'e baksın. Canberk'e bak.
Senin arabada bir hile var kanka.
Sizlerine dalın.
Ya aga ben yavaşım.
Benim araba gitmiyor.
Ya ona basmayın ya.
Ya oğlum Emir ya. Ben ya sıçtım abi ya. Ben.
Arkadaşlar Yunus sarıya basacağı, sarıya basıyor, maviye basacağına sarıya basıyor.
Ama ama ama.
Aa kazandım.
Ya ya
Ya ben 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 ben.
Aa Canberk ya.
Canberk ya.
Üf. Ha, şimdi ben bunu istiyorum.
Arkadaşlar sıra Yunus'ta.
Ee, ne istesem acaba? Hmm.
Aa, bunu seçme.
Kalktı sana. Hmm. Neden elleme.
Ha şunu şunu.
Ay kanka benden daha iyisini biliyorum.
Hayır. Ya, ya abi ya bu ne ya? Ya abi bu en kötüsü.
Ha, siktir git şimdi oradan ya. Siktir git şuradan.
Ben cam, ben yeşilim aga.
Ha o zaman ben seni öldürmeye çalışıyorum. Ben seni öldürmeyeceğim. Gel Canberk öldürek.
Hayır lan ben çocuğum. Canberk abi öldürme abi beni.
Beni öldür sen de. Ama öldür kanka, öldürür o seni. Sıçtı ağzına bıraktı şimdi seni.
Al lan. Canberk Manberk dinlemem ha.
Ama hadi ben de buradan, ben de buradan bak.
Aa yine başlattı.
Ben bir kere daha.
Canberk yan, Canberk bastığı için Canberk'in hakkı gitti.
Hayır arkadaşlar gitmedi.
Sikeceğim ha. Hii.
Canberk git.
Beni vuruyor biri ben. Aa sıçtım Emir ağzına senin kanka. Şimdi sıçtım oğlum senin ağzına bıraktım.
Al lan çok çok.
Hii.
Al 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 al.
Amına koyayım. Bir kere daha son bir kere.
Aa! Son arkadaşlar bu da son el artık. Son el. Yunus kimi öldüreceksin? Gel. Gel lan.
Anne evet sen bir kere daha Emir ağzına senin ağzına sıçacağım. Şu anda hazırlanamıyorum. Ama böyle sizin araba gidiyor. Benim araba niye gitmiyor?
Sen çünkü öldün. Aa,
Var mı lan?
Aga niye?
Hayır hayır.
Niye bastın? Bu da son el olsun arkadaşlar ya.
Siktir git şuradan şimdi.
Ya.
Ben sana dedim oğlum. Ananı avradı. Siktir git canım sen de şuradan. Sikeceğim, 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 sikeceğim. Beni sikecek. Canberk beni sikecek. Canberk.
Canberk gel şuraya. Abi oynamayı bilmiyor.
Oh!
Ve arkadaşlar video artık bitti. Aga daha yok.
Arkadaşlar son bir tane yapalım.
Hayır Canberk.
Bu da bence çok.
Hayır Canberk yanlışlıkla bastı. Ulan Canberk niye basıyorsun? Son el demiştik.
Oha, onu değmemeye mi çalışacağız?
Aa.
Anladım, ben bunu o zaman kralını yaparım.
Tamam. Ya Yunus'um şimdi ne diyeceğim arkadaşlar?
Arkadaşlar hepinize görüşürüz ve bay bay. Emir'in kanalına abone olun.
Oğlum. Canberk
Arkadaşlar, arkadaşlar like atın, abone olun. Like atın, abone olun.
Emir'in abonesi.
Like atın. Arkadaşlar like atın, abone olun. Hadi size görüşürüz. Bye.
Emir'e abone olun.
Evet arkadaşlar ben de görüşürüz, bay bay.
Olmayın.
Bay bize.
Aa, bu ne lan?